Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün 101. gün. Hemen suyumu içeceğim. Dün mükemmel bir gündü. Videoda yapılmaması gereken şeyleri yaptık. Mükemmeliz. Şu an YouTube'da bizden daha samimi bir kanal var mı? Atletle video çekiyorum bak. Artık canım su istemiyor. Suyu sevmiyorum, bekle. Nice. Hadi bir tane de portakal alayım sizin için. Okey. Arkadaşlar. Boşlukta hissediyorum kendimi. Şimdiye kadar sadece kendimi 100. güne hazırlamıştım. Geldi ve geçti. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı. <laughs> Bundan sonra gün yok ama dünya rekoru var. Ki o da biraz hazırlanmam lazım. Ben söyleyeyim, birkaç aydan önce kıramam o rekoru. Çünkü vücudum cidden su istemiyor şu an. Hiçbir şekilde su içmeyi canım da istemiyor. Canım su çekmiyor. Normal olarak. Oh, dünkü video çok kötüydü ya. Baygınlık geçireceğim şimdi bak. Üstümdeki tişörtten zaten çok şey görünmüşüm yani. Şişman gözükmüşüm. O ayrı bir olay. <laughs> Sırtım kaşındı, bir dakika. Tamam. O var. Sonra var yani. Abi videoda kustum ya. Dalga şaka gibi abi, videoda kustum. İnsanlar benimle çok dalga geçecek. Geçiyorlar zaten. İlk günden başladılar. Kararlarımı sorguluyorum şu an. Arkadaşlar, kanala abone olun. Daha fazla ne kadar saçmalayabilirim görmek için kanala abone olun. Bu videoya da like atın. Motivasyon olsun bana. İçimden video çekme isteği gelsin. Nasıl fikir? Güzel. Beleş lan. Vallahi bak. Para falan vermiyorsunuz. Yani abone olmamanız ve like atmamanız için hiçbir sebep yok. Ve eğer abone olmak istemezseniz abonelikten de çıkabilirsiniz. Böyle kafamı da sallarım, hadi bakayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video like atın. Yarın görüşmek üzere ve bye bye.